Hayali mekan kurmuş özümde, melekler canlanır gözümde. Gece 12'de hüzün varsa yüzümde, sebebi annemin hasretidir. Dalıp gidiyorum iş esnasında, dertliyim düğün ortasında, güçsüzüm hayat kavgasında, sebebi annemin hasretidir. Her yerde sessizlik arıyorsam, kalabalık yalnızlık yaşıyorsam, artık sulu gözler taşıyorsam, sebebi annemin hasretidir. Annemi rüyamda gördüysem, sabah aynalara güldüysem, ölümü biraz daha sevdiysem, sebebi annemin hasretidir. Annemin köyüne gidersem, annemi koklarım çiçek görürsem, dayımın yüzünde annemi görürsem, sebebi annemin hasretidir. Parktaki kız ismim Rabia deyince, güldü sen annemsin dediğimde, Rabia bir meleğin ismi bence, gözyaşım annemin hasretidir.